Değerli müdavimler, Üçgen Masa'nın bu defaki konuğu Abdurrahman Kaplan. 2 hafta süreyle son derece ilginç, ilginç olduğu kadarıyla şaşırtıcı, nefis bir sergisi var Maarif Modern'de. Serginin adı Bahname ya da Kama Sutra. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam doğru bir adlandırmada bulunabilmek için sergiye bir hayli kafa yorduk. Seçeneklerimiz şunlardı. Serginin adı Haz olabilirdi. Boşa atfen Dünyevi Zevkler Bahçesi adını koyabilirdik. Başka hangi isimleri çalışmıştık hatırlamaya çalışıyorum. Dorian Gray'in portresinden esinlenerek hedonizm üstüne gidebiliriz. Serginin adı böyle formüle edilebilir diye düşünmüştük. Döndük, Bahname Kama Sutra dedik.
Evet.
Doğru mu yaptık hocam?
Doğru yani olabilir yani dört alternatifin dördü de olabilirmiş ama yani benim başlangıçta resimlere başlarken ki düşündüğüm Bahname Kama Sutra adı tekrar sizce de benimsenmiş ve seçilmiş olması ayrıca benim isabetli bir isabetli bir seçim, isabetli bir edebiyat koyduğumu resmin üzerine gösteren bir şey.
Hocam Kama Sutra popüler bir adlandırma ya da bir terim, bir kitaba atıfla aslında bildiğimiz bir kelime.
Evet.
Bahname biraz yabancı, oysa bu toprakların hikayesiydi.
Tabii, evet.
Kısaca Bahname'den söz edelim.
Evet, şimdi yani aslında Kama Sutra'da, Bahname'de birisi Doğu dillerinde, Doğu'da, Hindistan ve Çin, Japonya'ya kadar İran, Bahname'de daha çok Osmanlı'da kullanılan bir şey bildiğim kadarıyla. Yani ben ikisinin yan yana kullanılmasını daha world, daha dünyevi, evrensel bir şey olması bağlamında tercih ederim ve zaten öyle kullandım yani.
Ayrıca işte bah ve name sözcükleri Osmanlı'da işte kitap, aşkın kitabı falan anlamlarına da zevk kitabı anlamına da geldiği için zaten siz afişte de benzer bir şeyi kullanmışsınız değil mi?
Hakeza zevk kitabı. Tabii.
Afişin belli bir bölümünde zevk kitabı diye İngilizcesini belirtmişsiniz. O da doğru bir, isabetli bir şey olmuş. Yani yola doğru çıkmışız işin aslına bakarsan yani. Şimdi bu Bahname hadisesi Osmanlı'da, yani bizde bu topraklarda 1200'lü yıllardan başlayan bir hikaye. Onu öyle gördüm ben şeyi araştırmalarımda. Yavuz Sultan Selim döneminde ta İran'a kadar, İran seferlerine kadar uzanan bir şey. Daha sonra orada bunlar görüldükten sonra Yavuz yani bildiğim kadarıyla talimat veriyor. Yani öğrendiğim kadarıyla Vezir-i Azamlarına biz de diyor bu konuya diyor el atalım. Yani işte biz, insanlar, işte Osmanlı toplumu da bu işin yani Bahname'de işte cinsel hayatın, cinsel zevklerin ya da cinsel yaşamın, cinsel sağlığın çok yönlü araştırılması, bakılması, öğrenilmesi toplum için iyi olur diye ve öyle bir Vezir-i Azamlarına öyle talimat veriyor. Bu Vezir-i Azamlar da bunu şey yapıyorlar, resimlemesini, literatürünü, edebiyatını filan koyarak bir çalışma yapıyorlar. Osmanlı'da bir sürü de bu konuda yapılmış minyatürler ve yazılı hatta minyatürler var. Yani hem resimleme var hem de üstünün edebiyatının doldurulması, resimle desteklenmesi var. Bu minyatür tadında şey, minyatür havasında şeyler tabii bunlar. Ben biraz bunları minyatürden çıkarıp günümüze çekmeye çalıştım ama benim çalışmalarımda zaten minyatür tadı benim öteki dizilerimde de vardır. Yani minyatürün o satıhsal, o düzlemsel, o renkçi tavrını ben hep çocukluğumdan beri severim ve kullanırım. Ve resimlerimin bütün dizilerinin hepsinde vardır yani. Öteki dizilerde de vardır, başka dizilerde de. Burada sen de işaret ettiğin gibi renklilik daha fazla öne çıkmıştır. Yani biçimci resimler değil bunlar, renkçi resimler olarak bazı benim dizilerimde biçim ağırlıklıdır. Bunlar da renk daha öne çıkmıştır. Ve doğru yaptığımı da düşünüyorum. Yani konu da renkli bir konu.
Tabii cinsellik, cinsel hayatla ilgili sorunlar, hastalıklar, insanlıkla beraber aslında ya da bütün memeliler için aslında söz konusu.
Tabii.
Ama bu iş nameye döküldü. Siz de bunu resme dönüştürdünüz. Bir sanat eseri haline getirdiniz ve bir seri çıktı.
Evet. Evet, evet.
Yasal kurallar gereği galerinin kapısına artı 18 levhası koyuyoruz hocam.
Doğru.
İzleyenlerin, sanatseverlerin de özellikle sergide bu eserleri izlemelerini öneriyoruz bu minvalde. Hocam artı 18 böyle bir seri yapmak aklınıza nereden geldi?
Vallahi ya yani işin doğrusu ben de konular bitti. 20'nin üzerinde konu çalıştım. Artık yani şeyimi, yaratıcılığımı yitirdim. Bir gün Celal geldi bana. Celal Hoca geldi.
Celal Binzet.
Celal Binzet. Dedim ya Celal sıkıntıdayım dedim ya. Yeni bir konu üzerinde çalışmak istiyorum ama ya aklıma bir şey gelmiyor dedi. Ya dedi Bahname'yi çalış dedi. Bahname, Bahname bir araştırdım. Celal'i aradım dedim ya tam benim <laughs> aradığım şeyi söylüyorsun bana dedim. Dur dedim bunu bir düşüneyim ben. Bunu bir araştırayım, bunu bir çalışmaya başlayayım dedim. Yani daha kağıdı kalemi elime almadan bunu düşünsel, yani bunun felsefi yanını kafamda bir oluşturayım dedim. Hakikaten yani hemen yapmadım, başlamadım resimlere. Hatta Celal her hafta bana uğradığı için bir iki defa ne oldu başladım, ne yapıyorsun falan filan. Yok dedim ama daha henüz kafamda yavaş yavaş oluşturuyorum dedim. Ve bu şeyleri filan Osmanlı'da yapılan minyatürlere baktım. Uzak Doğu'ya baktım, Japonya'ya baktım. Şöyle düşündüm, bizim toplumda bu çalışmaları öyle bir yapayım ki toplum bundan rahatsız olmasın. Bir kere yani pornografik yanı ikinci planda kalsın. Sanatsal ağırlığı daha çok olsun. Yani günümüz resim sanatının ihtiyaçları, gerekleri, efendim yani günümüz resim sanatının disiplinleri neyse onları öncelikle bu resimlere taşıyayım, onları çalışayım, onları düşüneyim.
Hocam kendi payıma söyleyeyim, sizi sergiye davet ederken yüklediğiniz estetik değer beni çarptı. Yani bu hakikaten müzakereye açık değil.
Evet. Evet. Zaten yani işte başlarken düşüncem oydu yani.
Ya
Resimsel değerleri ön planda tutarak şeyin, konunun o pornografik yanını ikinci plana atarak ama onu da duyumsatarak, hissettirerek ama asla pornografi ya da işte nasıl bir şey söyleyeyim, yani kitabi resim, Ya da illüstratif resim yapmak gibi bir düşünceden kesinlikle bunları arındırmam lazımdı. Çünkü o zaman yani iş sıradan hale gelebilirdi.
Sergi hazırlığı sürecinde ben de sizin çalıştığınız kitapları çalıştım biliyorsunuz. Yani nerelerden ne aldınız, ne yaptınız diye.
Evet, evet, evet.
Dünya sanat tarihinde cinsellik çok başat meselelerden biri. Yani yakın tarihten başlayın. Hani Picasso da yapıyor. Efendime söyleyeyim.
Dali de yapıyor.
Dali de yapıyor. Geriye doğru gidin.
Tabii tabii. Klimt bile yapıyor. Klimt bile yapmış hiç yani o kiliseleri bilmem neleri falan filan resimleyen adam oturmuş dönmüş bir de bu konu üzerinde çalışmış yani.
Tabii yani Greklerde de var, Romalılarda da var.
Ayrıca o tarafa giden oralarda da var.
Muazzam bir cinsellikle ilgili aslında sanat tarihi ve tarihçesi var.
Evet, evet. Hem yazı olarak var hem de çizim olarak var, resim olarak var yani.
Türkiye'de bizim durumumuz ne?
Türkiye'de ben bilmiyorum, ben bazı araştır şeyler yani kimler yapmış bunu, neler var bu konuda, günümüzde çağdaş sanatçılardan kimler var diye baktım. Yani bilmiyorum, göremedim kimseyi. Onun için ben de zaten bunun manifestosunda şey yaptım. Dedim ki <laughs> yani bunu galiba ilk defa ben yapıyorum filan dedim yani bir dizi halinde yani. Çünkü aşağı yukarı 40 civarında bir resim, şu anda 37 resim. Herhalde bir 3 tane daha yapmaya şeyim yani yaratıcılığım yetecek. Ondan sonra bırakırım gibi geliyor. Çünkü tekrara dönüşebilir yani şeyler. Yani istemediğim zaman ya da yeteri kadar yaptığımı düşündüğüm zaman iş biraz şey oluyor yani çoğaltmaya, tekrara dönüşüyor. Onu istemiyorum yani.
Doyurulduğunuzu hissettiğiniz an ki muhtemelen bu da 40 civarı falan olacak.
İstemiyorum yani. Evet yani nitekim buraya aldığınız resimler, sizin buraya koyduğunuz resimler aşağı yukarı yani hepsinin farklı renkleri, ayrı kompozisyonları, efendim yani renk düzenleri, renk ilişkileri, yani bazısı işte kahverengi armonide, yeşil armonide, armonileri falan tamamen farklıdır yani. Kompozisyonları farklıdır. Bazı birbirine atlayan benzer desenler var ama onları da işin gereği olarak 3 yerde, 2 yerde, 4 yerde bazı kompozisyonlara uydukları için kullanmışımdır yani çalışırken.
Sizin desendeki kuvvetinizi biliyorum hocam ve bütün maharetiniz, yetenekleriniz aslında Bahname serisine yansımış gibi görünüyor. Desen sizin için de önemli. Özellikle bu 60'lı yılların çapa, değil mi, Gazi Eğitim. Ya bu çizgiden gelenler niye bu kadar desene hürmet ederler?
<laughs> <laughs> Ya desen işin namusudur diye düşünürüz biz yani. Daha doğrusu o dönemde iyi desen çizen hocalarımızdan, André Atölyesi'nden gelme Fransa'dan İlhami Demirci hocamız vardı. Beni Çapa'ya alırken benim bir desen maceram vardır. Bir iki cümleyle anlatayım onu. Çapa'da öğretmen okullarından gelen öğrenciler ayrıca orada İlhami Demirci ve Selahattin Bey falan o ekip tarafından iki sınava tabi tutuluyordu. Bir desen, bir de renkli. Şimdi desen sınavına girdik. Ben şeye konulan figür üzerinde çalışıyorum. Öyle bir heyecanla çalışmışım ki İstanbul'a yeni gidiyoruz, acemiyiz, çocuğuz filan. Yani elimizde bir kurşun kalem. Hoca birer şamua kağıt verdi, bunlara çizeceksiniz dedi. Öyle bir çalışmışım ki yaptığım desenin yarısı, daha doğrusu üçte ikisi yukarıda, üçte biri yok. Yani yetmedi yani. Kağıt yetmedi. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Dedim hocaya bir gideyim. Hocam
Sınavlarda temel kural değil mi hocam? Size verilen değil mi?
olmaz mı? Kural o.
Düzlemle
Yani o şeye, ölçüye yerleştireceksin. Yani verilen tabii Çapa'daki sınavda oluyor bu.
bu okula giriş sınavı galiba.
Yani bugün profesör arkadaşların çoğu şahittir o. <laughs> Beraber okuduk çünkü daha sonra orada. İlhami Bey'e gittim. Hocam dedim, bir ricam var sizden ama bir kağıt daha verebilir misiniz bana? Ne yapacaksın dedi. Ve şaşırdı adam yani. Dedim yaptığım iş dedim şeyler üçte biri dedim yetişmedi. Yani biraz fazla heyecanlı çizmişim galiba. Onu dedim yapıştırıp altına devam edeceğim. Allah Allah dedi. Şaşırdı adam yani. Ama dedi dur bakayım vereyim dedi bir kağıt daha. Bir kağıt daha verdi. Geldim güzelce yapıştırdım. Kalanı resme işe devam ettim. Ve daha sonra öğreniyorum İlhami Bey, o jüri tabii toplanıyor o değerlendirme yaparken. Şimdi bu desen diyor, ölçüsü diyor ötekilerin hepsinden farklı. Bunu bana böyle böyle geldi bu çocuk. Şey istedi, kağıt istedi ve böyle bir çalışma yaptı. Bu diyor kural olarak doğru değil. Yani verdiğimiz kağıda yerleştirmesi lazımdı bunu. Başın, gövdenin birbirlerine oranını bilmem nesi kağıda düzgün olarak. Bu dedi yok bu işte. Fakat dedi burada başka bir şey var. Anlatıyor yani, jüriye öyle anlatıyor. Burada <laughs> adamın ciddi bir yaratıcılığı var. Bu çocuk yaratıcı bir çocuk. Onun için bu işin kuralına hiç bakmadan bunu ben diyor kafadan alıyorum. Jüri de tabii orada bir şey demiyor. İlhami Bey çünkü orada desen konusunda çok yetkin, çok uzman bir adam.
64-65 yılından mı söz ediyoruz hocam?
61, 62, 63, 64 evet. 64 yılında. 65'te şeyde hayır. 61'de, 65'te Çapa'ya, Gazi'ye geldim ben.
Ondan tabii.
Ha, siz 68 çıkışlısınız zaten, evet.
Ondan sonra 68-69 çıkışlı Gazi'den 65'te girdik, 68'de çıktık. Ondan 3 sene daha geriye gitti. Tarih o yani. Şimdi yani desen konusunda hakikaten yani biz işin zaten deseni iyi yapamasaydık benim bu çalışmalara cesaret etmem ve bu böyle bir seride 40 resim, 30 resim, 50 resim yapmam mümkün değildi. Benim zaten öteki resim temalarında da diyelim ki Süvari'nin Türküsü dizisinde, atlarda, ondan sonra yani Bir Anadolu Efsanesi dizisinde yüze yakın resim yaptığım Palyaçolar dizisinde desen çalışmalarının çok, desenin daha doğrusu çok ciddi şekilde yani her konunun tek tek incelendiğini ve yapıldığını, Karagöz mesela aşağı yukarı 40 resimlik bir dizidir. Yani Karagöz önce Bilgi Kitabevi'nin çıkardığı Karagözleri okudum. Oradan yani önce edebiyatını, daha sonra kafamda ne yaparım, nasıl yaparım filan. Hatta çocuklardan birisini Karagöz Müzesi'ne gönderdim şeydeki, Bursa'daki, orada bir şeyler var mı, nedir falan, bana ilham verecek bir şey verebilir misin? Gittiler geldiler, Aslı gitti geldi, hiçbir şey bulamamış orada. O zaman dedim ben bir 30 tane 40 tane Karagöz yapayım da onları oraya verelim dedim. Şu anda Karagöz resimlerinin sergisi falan da yapılmadı, hepsi bende. Hepsi elimizde yani. Filan yani.
Not ettim hocam.
Evet.
Desen konusunu şunun için açtım.
Evet.
İzleyenler görmüyorlar ama bu çekimi gerçekleştiren, teknik olarak gerçekleştiren DMC Ajansı'nın çalışanı arkadaşlar girdiği anda stüdyoya bu nasıl bir işçilik diye bana sordular. Bir sanat var ama bir de bir işçilik var. Desenin yanında biraz hocam tarif eder misiniz? Bahname serisinin işçiliği nasıl bir şey ve Türkiye'de örneği var mı?
Ya Bahname işçisi, şeyin resimlerinin işçiliği benim mesela zorlandığım, en çok zorlandığım bir işçilik dizisi oldu. Şeyde de öyle, Karagöz dizisinde de öyle. Yani burada neden öyle oldu? Detay, çok ayrıntılı şeyler, çizimler var, desen çizimleri var. Bir de bunların teknik olarak resim üzerine geçirilmesi, resim üzerine yani çünkü bu resimlerde mix medya dediğimiz, yani şimdi bunlar kolaj değil. Ama şey de değil, yani tuval resim de değil, kağıt üzerine 70-100 ebatlar üzerine çalışılmış şeyler. Ayrıca bunlar tuval üzerine de çalışılabilir tabii. Ama ben tuval üzerine o kadar çok resim yaptım ki bıktım artık tuvalden. Dedim biraz da kağıt üzerinde. Bu kağıt hastalığı bende biraz da Adnan Turani Hoca'dan gelmedir. Kağıt üzerine o çok çizim yapardı filan.
Ya çok çizimlerini çalışırken filan da çok inceledim. Herhalde oradan gelen bir şey. 70-100 böyle top top kağıtlar alıp onlara çalışmaya başladım. Bu çalışmaların çoğu öyledir yani. Ama bunlar...
76 yaşındasınız hocam.
Evet.
76 yaşı itibariyle aslında bu öyle ilginç anekdotlar verdiniz ki söyleşide. Neredesiniz hocam? Mesela bir yerde tıkandığınızı söylediğiniz 76 yaşında. Hayır, yeni bir açılım yaptınız. Zorlu bir teknik uyguladınız.
Evet.
76 yaşında yapıyorsunuz bunu. Kendinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi işte o kalan kısmını devam edeyim. Şimdi deseni çiziyorsunuz, iş bitmiyor. Bunun bir de çizim şeyi var. Yani leke olarak çizimi var. Yani bunu ya siyah bir şeyle çiziyorsunuz, ya fırçayla çiziyorsunuz, ya keçe kalemlerle çiziyorsunuz. Birçok malzeme kullanıyorum tabii ben o arada. Tam desen kağıda dönüştürmeye hazır hale gelince o siyah beyaz, ondan sonra bir de kağıt çalışması var bunun. 400 gram Bristol kağıta, böyle sert bir kağıttır o, bayağı tahta gibi bir kağıttır. Onun üzerine deseni geçirip o şeyi tamamen keserek, bu sizin de bu sergide örneğini koyacağınız işleri keserek yapıyorsunuz. Bir de biri burada, biri orada kesim, biri orada, biri orada. 5 tane diyelim ki bir şey işin üzerinde kesim var. Daha sonra bu kağıt yüzeyinin altyapısını çalışmaya başlıyorsunuz. Altyapıyla kesilen şeyler üzerinde bir senkronize bir şey yaratmanız gerekir. Yani planladığınız, kafanızda planladığınız işi, o bütünlüğünü orada o ilişkileri kurarak, yani işin zorluğunu söylüyorum size yani. Bunu tuval üzerinde doğrudan çalışsanız öyle olmaz bu. Ya bu daha zor yani. Bir yerlerde onlar hazırlanıyor, sonra bir araya getiriliyor. Olmuyor tabii bir takım şeyler. Ondan sonra dönüyorsunuz, yeni baştan neyi nasıl yaparım? Beyazı tekrar şeyin desenin altına nasıl alırım? Sarıyı nasıl altına sokarım, getiririm? Onun yerini nasıl kaydırırım, ne yaparım filan diye bir takım kompozisyonun tamamını hesap ederek çok detaylı şeyler, yerleştirmeler yapıyorsunuz. Ondan sonra artık yani resim oluşmaya başlıyor. Yani altyapısını oluşturmadan o çizdiğim desenleri oraya koyamıyorsunuz, yerleştiremiyorsunuz. Ama altyapıyı oluştururken de yaptığınız desenlere göre bir altyapı oluşturuyorsunuz. Bu kadar yani Bu kadar anlatıyorum ya, bu kadar basit yani <laughs> söylemek istediğim şey.
76 yaş vurgulu sorumun hocam mantığı şu.
Ha, pardon.
Tabii ki Türk sanat tarihinde hatta yani primitif Osmanlılar'da da nü var. Bunlar deneniyor. Ama erotik seri yapan benim bildiğim kadarıyla Bedri Rahmi var.
Evet, evet, evet. Yani belki tek tük yapanlar olmuş olabilir ama seri olarak o var.
Ve Bedri Rahmi, evet, Eyüboğlu'nu da belli bir kıvamda yapıyor hocam.
Evet.
Şimdi bizi aslında şaşırtıyorsunuz. Tuvalden bıktım dediğiniz bir dönemde bir farklı bir kağıt işi yapıyorsunuz. Bedri Rahmi'yi tam incelemedim ama muhtemelen Bedri Rahmi'nin de gelişimi bu şekilde tezahür etmiş olabilir.
Kesin öyle olabilir. O da çok araştırmacı ve denemeci bir adam.
Tanışır mıydınız ya da tabii
Tanışıyor, tabii tanışıyoruz tabii. Yani daha doğrusu biz çocukken atölyesine giderdik.
siz tabii gençken, öğrenciyken
Biz, yani bunlar geleceğin sanatçıları diye ilgi gösterirdi bize yani. Çocuğuz yani şeyde, lisede okuyoruz yani. Çapa'da lise öğrencisiyiz. Lise 2'de, lise 3'te. Yani öğretmen okuluydu o zaman. Çapa öğretmen okuluydu. Özel resim semineriydi. Özel resim seminerinden geldiğimizi bildiği için özel ilgi gösteriyordu bize yani. O yazmaları, şeyleri filan yaparken ederken. Yani o rölyefleri çalışırken. Küçücük bir yerde çalışıyor. Adamın imkanları filan o kadar sınırlıydı ki yani. Ben bugün koca bir atölyede çalışıyorum. Yani çalışırken de ya Bedri Rahmi'nin yaptığı atölyeye bak, benim yaptığım atölyeye bak falan. Yani ne kadar kısıtlı imkanlarla ne kadar güzel işler ortaya çıkarmışlar diye düşünüyorum. Düşünüyorum ben de kendimi güzel iş yapmaya zorluyorum yani. Yani bir şey değil bu. Bedri Rahmi'nin bende bıraktığı olumlu bir şey yani, örnek bir şey yani. Bir fayda, bir yarar yani. Anlatabiliyor muyum?
29 Nisan'da Bahname Kama Sutra sergisini açacağız hocam. Ümit ederim hayırlı olacak.
Yani inşallah.
Sanatseverler, koleksiyonerler bence etkilenecekler.
Evet, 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 evet.
Davet edelim sergiye.
Evet, değişik bir sergi, yani farklı yorumlar. Her yerde rastlanmayacak bir konu ve her yerde hem rastlanmayacak hem de dizi olarak, şey olarak bir sergilik bir 30-40 resimlik bir şey. Gerçi burada bir kısmı sergileniyor ama burada hepsini görebilirler ayrıca. Bilmiyorum yani birileri çıkar daha iyisini yapabilir, onu da bilemiyorum. Yani ama şu anda <laughs> yani izlenebilecek en iyi Bahname serisi herhalde burada diye söyleyebilirim yani.
Ümit ederim. Evet.
Onu diyebilirim yani.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Onu rica ederim, rica ederim.
Yeni serginiz de hayırlı olsun.
Evet, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Yine ben demin sizin incelediğiniz, benim de benden de alıp incelediğiniz kitaplardan bir şey söylemek istiyorum. O kitaplardaki çalışmalar Hep demin dedik ya, işin sanatsal tarafına burada ağırlık verdik. O kitaplarda bazı sanatçıların dışında yapılan bütün yani bahname, cinsellik vesaire bu konularla ilgili çalışmalar tamamen fotoğrafik, tamamen süper klasik ve
Ama Dali ile Picasso'nun işlerine bayıldım hocam, öyle söylemeyin.
yani onları ayırıyorum zaten, onu baştan söyledim.
Evet.
Ötekilerin hepsi kitabı, hepsi illüstratif, illüstrasyon.
Doğru, evet.
Yani ve çok porno çalışmalar. Ama sanatçıdır, sonsuz ve sınırsız hakkı vardır, yapabilir, çalışabilir. Biz öyle düşünmedik, biz daha çok işin yani çağdaş bir sanatçı bu meseleye nasıl yaklaşabilir diye düşündük ve bu sergiyi öyle hazırladık. İnşallah izleyenler de bu duyguları yaşarlar diye düşünüyorum. Tamam.
Hocam teşekkür ediyorum.
Rica ederim.